Evet, Minecraft projesine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dün. Ve bu bölüm ev yapmaya çalışacağım. Olacak mı bilmiyorum. Mobizene bağlı bu. Ha, şöyle alayım facecam'imi. Küçücük bir ev yeter bana zaten. Şimdilik sonra büyütürüm. Boş ver. Şöyle bir alan yeter bana. Geniş olsun yeter. Ve ben altını yapacağım. Şöyle olsun. İyi böyle. Bana şimdilik böyle bir şey yeter. Canım niye gitmiyor? Düşünce. Ağaç lazım. Oh. Ağaç kolay. Hemen yanında bir ağaç var. Hemen kes kes kes. Zamanım bitiyor. Hadi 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 hadi. Kes. Varmam lazım bunun için. Ne bekliyorum? Ne bekliyorum? Hadi. Ha yirmi sekizden yeter. Fazla gelir. Kopya yaparım. Belki fazla gelir. Ama belki yetmez. Yetmez bile bu. Yetmez bu oğlum. Dur. Hı. Hı. Aynen işte tabanı yapayım bari. Taban önemli değil. Diğer bölüm yapabilirim belki. altı dakika daha çok var. altı yeter inşallah buraya. Hop. Yetti. iki tane kaldı bir de. Hop. Hemen üç dakika mı oldu ya? Çabuk.
Süs. Oğlum hadi hadi hadi. Hacılık yaptırma bana. Hacılık yaptırma. Ben yüzünden hacı oldum. Niye yirmi sekiz tane? Hep yedi tane kesiyorum. Var ya. yirmi sekiz yeter. Kapıyı boş ver sonra. Hatta şuraya kapı yapalım. Artsın. Hadi. Hadi hadi baltayla kesiyorum. Elimle kesiyorum ben. Allah bismillah. Canavarlar da açık. Murra. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Hadi hadi. Hadi. Oğlum bir şey görünmüyor orada. O zaman böyle yapacağız. Mecbur. Lütfen. Şuraya yaptırın bunu. Sesini de aç. Hiçbir şey görünmüyor ki. Şöyle yapayım. Boş ver şimdi böyle kalsın. Gece görüş modunda. Yani hemen bitmesin. Ne olur. Ne olur videom yarım kalmasın. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Videom yarım kalmasın. Ne olur videom yarım kalmasın. Bari şöyle yap, bari bari hemen hemen. Abi hemen böyle yaptı bunu. Abi içine gir. Abicim biraz şöyle alabilir miyim? Çabuk. Bye bye.